Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için yepyeni paylaşımlar hazırladım. Yalı Çapkını dizisinin Ferit ve Seyran ikilisinin özel paylaşımlarından, yepyeni fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, Yalı Çapkını dizi e, kamera setinden, kamera arkası görüntülerinden sizlerle paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri de açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videolarda beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.